İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde belediyeye ait hayvan barınağında çekildiği öne sürülen öldürülmüş köpeklerin bulunduğu görüntüler sonrası hayvanseverler protesto gösterisinde bulundu.
Belediyecilik sadece yol yapmak değildir. Doğadan yana olmak, hayvandan yana olmak. Bu acı tablo tüm Türkiye'de var. Tüm Türkiye'deki bakım evlerinde maalesef hayvan hakları ihlalleri ileri boyutta yapılıyor. Verdiğimiz saygı bizim insanlığımızı, bizim dünyaya bakış açımızı gösterir.
Kemalpaşa Belediyesi Armutlu Hayvan Barınağı'ndaki ölü köpek görüntülerine ilişkin İzmir Barosu Hayvan Hakları Komisyonu üyesi Avukat Şefika Yıldırım, hayvanseverler adına açıklama yaptı.
Hiçbir e, kurum e, ayırt etmek Belediye başkanlarının, belediye veteriner işleri müdürlerinin vizyonuna, inisiyatifine bırakılmış bir süreç var. Hiçbir siyasi parti, hiçbir e, kurum e, ayırt etmeksizin şunu söylüyoruz. Biz kanunların yerine getirilmesini istiyoruz.
Maalesef tüm bakım evlerinde bu acı tablo var.
Siyaset üstü bir meseledir. Bu insanlıkla ilgili bir meseledir.
Belediyelerin inisiyatifine bırakılmış bir süreç var.
Hayvanlara verdiğimiz değer, yaşam haklarına
Hiçbir siyasi parti ve kurum ayırt etmeksizin biz kanunların uygulanmasını, belediyelerin yükümlülüklerini yerine getirmesini istiyoruz.
Siyaset üstü bir meseledir. Bu insanlıkla ilgili bir meseledir.